Merhaba arkadaşlar, Kibarin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hintpare tatlısı yapacağız. Bunun için gereken malzemeler: 3 adet yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayrılacak, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri, 150 gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı ya da margarin, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ve 2 su bardağı kadar un. Şerbeti için gereken malzemeler: 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su ve 1 dilim limon. Tatlının yapılışı için küçük bir tencerenin içine 3 su bardağı toz şekerini alıp üzerine 3,5 su bardağı su ve 1 dilim limon ekledikten sonra iyice karıştırıp ocağa alalım. Kaynamaya başlayan şerbeti 15 dakika daha kaynatıp ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Geniş bir kabın içine unu ekleyip ortasını açalım. Ortasına bir tanesinin sarısı ayrılmış olan yumurtaları, 150 gram tereyağını, margarin de olabilir bu arada, 1 çay bardağı irmik, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilin ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip önce ortadan başlayıp sonra kenarlara doğru yoğuralım. Arkadaşlar, hamuru yoğururken mutlaka ortadan başlayalım. Önce sıvıları iyice karıştırıp yoğurduktan sonra kenardan hafif hafif un alarak yoğurmaya devam edelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp önce yuvarlayıp sonra üzerini bastırdıktan sonra altı yağlanmamış fırın tepsisine dizelim. Tatlıların üzerine önce yumurta sarısı sürüp sonra hindistan cevizi serpiştirelim. Ortasına arzuya göre fındık yerleştirelim.
180-200 dereceli fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardığımız sıcak tatlının üzerine önceden yapmış olduğumuz soğuk şerbeti gezdirelim. Tatlının şerbetini daha güzel çekip üzerinin kurumaması için üzerine aynı boyda bir tepsi ile kapatalım. Şerbetini tamamen çekip soğumuş olan tatlıyı buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.